So my lyrics been a long time waiting for you, and then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up, but I tell her.
Arkadaşlar, aranızda kasino oynayanlar varsa çok güzel bir haberim var. Türkiye'ye kasinoyu getiren tim cumartesi saat birde açılıyor. Bakın, Türkiye'ye kasinoyu getirmiş bir timden bahsediyoruz. Güvenilirlik konusunda zaten söze gerek yok. En güvenilir timlerden biri arkadaşlar. Ki zaten diğer kasinoların Türkiye'deki babası bu abi. Çünkü bu getirdi kasinoyu Türkiye'ye. Öğreten de bu, getiren de bu. Team Aile linkleri Ailebet birden yirmiye kadar ilerliyor ve cumartesi, bakın bu cumartesi birde açılacak. Açılış özelde tamı tamına yüz Diamond Lock giveaway olacak. yüz Diamond Lock abi. Yani kasino oynamıyorsan bile şu giveaway için zaten gelirsin. Ailebet birden yirmiye kadar ve hoster olmak isteyenler varsa Instagram Aile C S N arkadaşlar. Çok basit, Aile C S N. Bitti abi. Söze gerek yok. En güvenilir timlerden biri ve kasinoların babası diyorum ve gelin videoya devam edelim. Arkadaşlar, eğer sizin de D L ve V L ihtiyacınız varsa Grow Pazar tam size göre. Bakın burada Diamond Lock'u seçiyorum. Diamond Lock fiyatı şu an için dokuz doksan dokuz. Toplu alımlarda burada indirim oluyor arkadaşlar ve ekstra D L kampanyası da var. Sizler de gelip buradan bonuslu bir şekilde D L satın alabiliyorsunuz. Üstelik bakın on dakika içinde dünyanıza teslim ediliyor. Yapmanız gereken tek şey zaten burada satın alı tıklayıp World Name, Grow I D ve alacağınız miktarı girmek arkadaşlar, bu kadar. Şimdi gelin videoya devam edelim. Arkadaşlar şimdi kardeşimiz Payavans yaklaşık iki gündür kıçımda geziyor ve dört yüz elliye aldığımız Scarf'a böyle bir offer verdi. Şimdi beraber bakalım. üç yüz otuz abi. T-Bob kırk sekiz falan. üç yüz yetmiş sekiz etti. Ee, şu da yirmi. üç yüz yetmiş sekiz, üç yüz doksan sekiz. Phoenix Feet de yaklaşık altmış yedi falan. Yani dört yüz altmış beş ediyor offer'ı. Biz dört yüz elliye aldık. Aslında şu an bir on beş T L karımız var. Ama şu Lori kardeşim bir uzayıp giderse rahat rahat baş başa anlaşacağız Payavans kardeşimle. Şu an başka seller varken yorum yapmak pek mantıklı olmaz. Yani siz olsanız ne yapardınız? Mesela şu an videoyu durdurup yorumlara yazın abi. on beş T L kar alıp gidebilmek var. U V C seller'lar on sekiz elliymiş. Bak biz yirmi hesapladık. Bu kardeşimden ben bir güzel bir şey bekliyorum şu an. Bakalım bize ne offerlayacak. Kikol çekip Word'den mi çıktı oğlum adam cidden? Mesaj atalım bir. Adam kikol çekip Word'den çıktı oğlum harbiden. Şimdi bu kardeşimiz gittiğine göre Payamans'a mesaj atabiliriz. Add your eee, Jihaos and deal diyelim. Kabul ederse güzel olacak. Etmezse artık bekleyeceğiz. Ne diyecek? I am the cheapest seller in here. Add more ten bro. You will profit. Diyelim de adamı şöyle bir, bir süzelim arkadaşlar. Tamam mı? Böyle bir gaza getirelim. ten, just ten.
Bir şeyler sallıyor şu an. Satalım mı ya? Take items diyeceğiz. In trade. Kardeşim trade geldi hadi. Fazla konuşma da trade geldi ya. Take them on trade bro. Not dropped. Put on trade. Abicim sen anlamakta kıtlık mı çekiyorsun ya? Arkadaş kafayı yemiş arkadaşlar. Şimdi benim size söyleyeceğim şey şu. Mesela ben on beş T L profit yapabiliyordum orada, kabul etmedim. Yani profit yaparken dikkat etmeniz gereken ilk kural ucuz almaya çalışmak ve fiyat analizini güzel yapmak. İkinci kuralsa hiçbir zaman aldığın fiyatın altında satma. Hiçbir zaman. dört yüz elliye aldım mesela, dört yüz kırk satıldı daha sonra. dört yüz kırk beş falan offerladılar. Satmadım abi. Niye satayım ki? Ha, dört yüz kırk satıldı diye ben niye aldığım fiyatın altında satmak zorundayım kafasında olmanız lazım. O yüzden hiçbir zaman ne alırsanız alın altında satmayın aldığınız fiyatın. En kötü ihtimal hani iki gün üç gün baktın satılmıyor ve bayağı düşük satıcılar var. Ya belli yani itemin fiyatı düşmüş. En kötü aldığın fiyata okutmaya çalış. Zaten bu işler nasip kısmet işleri arkadaşlar. İlla ki denk gelir yani, merak etmeyin. İlla ki bir tane alıcı size denk gelecektir. O yüzden rahat rahat profitinize bakın. Kafanız rahat olsun, sabırlı olun. Profitinizi yapın, geçin abi. Kim trade'e giriyor oğlum bende? Komo kim la? Komo bende niye trade'e girdi? Şu adam less diyor. U dört. beş T L ve onu veriyor. Kardeşim bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. I will message you. Hadi mesaj at bakalım bize. Dediğim gibi hiçbir zaman aldığınız fiyatın altına satmadığınız takdirde zarar etmiş olmuyorsunuz zaten mantık olarak. Yani siz birazcık daha bilmiyorum yaşlarınız kaçtır veya bu işlerde yeni misiniz, eski misiniz bilmiyorum. Ama genelde ufak kardeşlerimiz veya bu işe yeni başlayan kardeşlerim, sadece ufaklar için konuşmuyorum. Yani yirmi yirmi beş yaşında olup hala profit yapmayı bilmeyen insanlar da var. Yani hiçbir zaman arkadaşlar aldığınızın altında satmayacaksınız. Bu kadar basit. Panik yapmayacaksın. Altında satmayacaksın. Bitti abi. Profitine bakabilirsin. Yani şu an çok basit geliyor belki size. Ya bu dediklerim, ulan bu adam ne saçmalıyor diyorsunuz. Bunları zaten biliyoruz diyorsunuz. Ama arkadaşlar bu psikolojiyi öğrenmezseniz hiçbir zaman profit yapamazsınız. Bak arada zarar edersin eyvallah. bir iki T L zararın olur. Bunda sıkıntı yok ama yani böyle piyasası olan itemleri hiçbir zaman aldığınız fiyatın altında satmazsanız çok rahat kar edersiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken beklemek. Ya şu an çok satıcı var diye mesela satılmıyordur. Veya ne bileyim alıcısı denk gelmemiştir. Ya birazcık da şans işi. Bu arada şu seti de bir bir ile on arasında yorumlara yine buraya kadar izleyen varsa bir ile on arasında bir puanlarsanız çok iyi olur. Klasik Phoenix set zaten. Ekstrası işte bir şu adama beş yüz yirmi diyelim. Ekstrası bir Anime Action yeri falan var. Yani efekti falan güzel abi. Mesela dört yüz elli aldım, beş yüz yirmi diyorum. Neden beş yüz yirmi dedim? Çünkü fiyatı yaklaşık iki üç hafta önce beş yüz yirmilerdeydi. Hatta beş yüz ellilerdeydi. Diğer itemlerin de düşmesiyle beraber bu da bir düşüş yaşadı. Ha yine beş yüz yirmiden açılış yapıyorsunuz. Ha ama kaça kadar düşersin? dört yüz yetmiş beş offer gelir. dört yüz seksen gelir. Sallar geçersin yirmi D L otuz D L profitle. Ya bu işler böyledir arkadaşlar. Cesur olun. Risk almaktan korkmayın.
Ya bir itemi adam diyelim çok ucuza satıyor. Alın abi, korkmayın yani, almaktan korkmayın. Acaba fiyatı mı düştü lan? İşte bir bakayım gibi kafalara girmeyin. Tabii ki takip edin ama kaçırmayın arkadaşlar. Bak adam şimdi bizi çağırıyor. Görüyor musunuz? on beş T L karla. Ya şu an satabilirim. Ya sen benim canımı çok sıktın kardeşim. Normalde şu an sana satmazdım. Ama büyük ihtimalle satacağım. Ya bizde bildiğin taşak geçti arkadaşlar. Olayı anlayamamış veya idrak edememiş olan varsa adam beni çağırdı. Word'e offerladı. Sonra dedim ki on T L daha koy. Sonra dedi ki dört yüz elli beş satıcım var zaten. Ya dört yüz elli beş yapıyorsan itemleri satıp dört yüz elli beşin altında bana vereceksen o zaman yapalım anlaşmayı dedi. Ya bildiğiniz taşak geçti. dört yüz altmış beş verirken adam diyor ki ya dört yüz elli beş satıcım zaten var. İşte aşağısına satmayı düşünürsen yaz gibisinden konuştu. Ya canımı sıktı ama şimdi de çağırıyor. Tabii ki bunlar yalan. Birazdan oraya da geleceğiz. Şu U V C'nin fiyatı ne kadar şu an? on sekiz on dokuz abi, çakılmış item bildiğin ya. Yerin dibini görmüş item. Şu an on sekiz T L. Bir daha gidip bir hesaplayalım. Bir daha hesaplamakta fayda var. Şimdi on sekiz, tamam mı? altmış beş diyelim hatta. Feet normalde altmış yediye falan gidiyor da. Take feet two in trade. Feet altmış beş dersek, şuna on sekiz dersek, e, yetmiş, seksen üç. Şuna da kırk yedi diyelim hatta, tamam mı? Birazcık düşükten hesaplayalım. seksen üç, e, yüz otuz etti herhalde. Bir de üç yüz otuz verecek. E, dört yüz altmış edecek. Take feet on trade. Wait diyor. Ha, yine taşak mı geçeceğim birader? Bu arada arkadaşlar hastayım birazcık. Bu arada adam scam deniyor oğlum. Adam vallahi scam deniyor. Phoenix Feet değil ki anasını satayım bu adam scam deniyor lan bize. Garuda bu da arkadaşlar o. Bak yakından bakın oğlum. Ayaküstü scamlemeye çalışıyor biz bak. Bu ikisi sizce aynı mı? Değil tabii ki. Bak bunda bu aynı mı oğlum? Bak şimdi göstereceğim size o itemi. Bu Garuda. Bak abi. Al işte bak. Zaten Phoenix Feet scam'i yapıyorlardı bunda. Bak bu item bir V L abi. Onu yazmış da item bir V L. <laughs> Bu adam daha önce dört yüz elli beş T L offerladı bana. Ha, o yüzden bir güven oluşturdu. <laughs> Kodumun scammer ya. Böyle ucuz scamleri de yemeyin arkadaşlar. Çok dikkat edin. Mesela ya orada başta fark etmedim ama yine de ya dedim yani trade'e koy dedim. Hala çünkü bir slotluk yeri var trade'de. Yani niye droplu kalsın ki yetmiş T L'lik item. Böyle basit scamlerde lütfen yemeyin. İkinci anlatacağım şey ise iki mi oldu üç mü artık kaçsa. Hani bazıları geliyor işte kaça satıyorsun diyor. Yani diyorlar işte best dört yüz elli diyorlar, tamam mı? Yalan arkadaşlar, o bestler yüzde doksan dokuz yalan oluyor. Best offer'lar. O yüzden yani o bestleri gördükten sonra best'in üzerine offer vermeye çalışmayın sakın. Mesela adam best dört yüz elli diyorsa git dört yüz otuz falan offerla adama. Çünkü dört yüz elli yalan abi direkt. Genelde bak bunu ben de yapıyorum. Siz de yapabilirsiniz yani, bunda bir sıkıntı yok. Sonuçta adamı scamlemiyoruz. Adamı zekamızla alt edip adamın üstünden kar yapmaya çalışıyoruz. E tabii bu işlerde yine yalan dolan giriyor arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Başka türlü de yani profit yapmak çok zor. Mesela adam geldi size for dedi. Siz diyelim dört D L aldınız bir item, örnek veriyorum. For dedi. Diyeceksin ki mesela best dört yüz yirmi. Her zaman o best Aldığın fiyatın ya en az böyle bir yüzde beş, yüzde on üzerinde olsun ki hani adam ya best'e yakın verecek ya best'in biraz üzerinde vermesi lazım. Sonuçta best offer dedin adama. Yani bu teklifi veren biri var dedin adama. Adam çok düşük offerlarsa da hani dört yüz aldın ya, dört yüz beş dört yüz on dedi mesela. Sen dedin ki best dört yüz yirmi. Sorry bro, I already have dört yüz yirmi offer diyeceksin. dört yüz yirmi offer'ım zaten var manasında. Ya bu şekilde de ya adamın aslında o best offer bir güven sınırı arkadaşlar. Kendiniz kullanırken yani onun altında satmaya çok nadir satabilirsiniz. Size her türlü kar ettirecek zaten. dört yüz yirmi beş diyorsun, dört yüz alıyorsun. Hani dört yüz on beşe okey satarsın, tamam. on beş zaten bu kar ettirecek sana. Ama alırken bir şey, bir adam size best dört yüz yirmi derse ya bilin ki adam en az bir yüzde beş yüzde on o fiyatın altında satın almıştır ki bir güven şeyi oluşturuyor. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Yani o best offer aslında bir güven köprüsü kuruyor adam, tamam mı? Kendi fiyatına. O yüzden her zaman best offer dediğinde onun altında offerlamaya çalışın. Fiyatı tam anlamıyla yani bilmiyorsanız, çok hakim değilseniz ama baktınız işte insanlar harbiden dört yüz yirmiyi alıyor, dört yüz yirmi beşi alıyor. Ha o zaman tamam, bu adam harbiden best offer, best offer'dır yani. Ama yüzde doksan dokuz dediğim gibi best offer'lar yalan arkadaşlar. Adam kendine yani profit köprüsü kuruyor sizin üstünüzden. Bunu aklınıza bulunsun. Profit bu şekilde yapılır. Profit King videoları gelecek bu arada. Bayağı bir var yani, yaklaşık iki videoluk neredeyse profit yaptım arkadaşlar. Ne zaman yüklerim bilmiyorum. Bir de post atmıştım facecam yayın için. Ne zaman böyle bir şey yapacak olsam hasta oluyorum. Anlamıyorum yani, spordan çıktım arkadaşlar. Terli terli hasta olmuşuz. Bilmiyorum, belki yine hasta hasta açarım. Yani güzel şeyler gelirse, güzel like'lar gelirse açacağım arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Amigos.